Kırmızı!
Kart. Kırmızı başından bu yana o kadar çok faul yaptılar ki.
Kırmızı! İşte bu!
Kırmızı kartı gördü Florentino Luis.
Ya!
Trubin'in gol, gol, bayrak havada.
Gol! Gol!
Bayrak havada.
Ne kadar sikeyim?
İnanılmaz bir aksiyon.
Puh!
En-Nesyri görüntüde.
Vay ananı avradını ya!
Anderson Talisca. Muazzam bir şut çıkarttı. Anderson Talisca. Tutamadı Trubin. Direkten döndü.
Lan!
En-Nesyri tamamladı ama offside.
Vay ananı avradını ya lan!
Kontrol ediliyor şimdi.
Hadi oğlum lan!
Bir füze çıkarttı Anderson Talisca.
Hadi oğlum!
Trubin kontrol edemedi. En-Nesyri Şu anda pozisyon kontrol ediliyor.
Hakemi boş ver. Belki verir golü. VAR incelemesi geliyor.
Şu anda pozisyon kontrol ediliyor.
Geliyor. Puh!
Evet, offside. Corner.
Hadi oğlum ya. Hadi İrfan Can.
Hemen büyük bir enerjiyle korneri kullanmaya gitti İrfan Can. İrfan Can Kahveci.
Lan yat. Şerefsiz yatıyor yere. Hadi köpek.
O kalabalıkta. Oosterwolde'ye sarı kart. Skriniar da sakin ol dedi Oosterwolde. 90+2.
Ya hadi ya öf. Önü de böyle duruyor.
İrfan Can Kahveci ortasını yaptı.
Ne yapacak adam?
İrfan Can Kahveci yaptı ortayı İrfan Can. Karşıladılar. Boşta kalan top. Şimdi kademede dikkatliyiz.
Adam böyle duruyor. Daha ne yapacak anasını satayım.
Oosterwolde Artı 3 bir kez daha yükleneceğiz. Şimdi Amrabat'la. Sofyan Amrabat. Archie Brown. Brown'un pası. Oosterwolde. Oosterwolde. Dedic mücadelesi.
Fol. Fol.
Dedic. Oyun devam etti.
Ya bırak.
Amar Dedic. Oosterwolde. Şimdi Archie Brown.
Puh.
Vuruş Benfica'nın diyor.
Senin gelmişini geçmişini.
Daniel Siebert.
Şerefsiz. Neye bir şey yok anasını satayım.
Archie Brown yerde yüzünü tutuyor.
Hadi köpek. Elini kaldırmana gerek yok. Şerefsiz.
Antonio Silva sarı kart.
Sarıyı ver ondan sonra. Adamın üstüne gidiyor bir şey demiyorsunuz anasını satayım.
İsmail sarı kart. Talisca öyle zannediyorum. Archie Brown hala yerde.
Ya beraber sıkıntı ya.
İrfan Can düzeltiyorum. Talisca değil bizden de İrfan Can Kahveci sarı kart gördü.
Kaldı bir dakika.
Artı 4. Yani Oosterwolde'yi formasından çekip indirmiş Amar Dedic. Devamında serbest vuruşu Benfica'ya verdi Daniel Siebert. Sonrasında ekranın sağında hemen Archie Brown'un yerde kaldığını gördük. Richard Rios oradaydı.
Gördük ama hakem görmedi. Valla böyle bitti gibi ha. At işte anasını satayım şerefsizi ya.
Trubin, Franjo Ivanovic,
Bir dakika kaldı diye bekliyor öyle anasını satayım.
İrfan Can şimdi Oosterwolde ile oynadı.
20 dakika ya.
Milan şut geliyor.
20 dakika 10 kişi takım ya.
Nelson Semedo belki de son hatamız olacak.
Son atak tabi. Oldu oldu, olmadı bitti.
Oğuz şimdi. Semedo'dan destek. Oğuz getirdi topu.
Hadi oğlum ya.
Nelson Semedo. Semedo baktı içeriye.
Orta bir çakın ya.
Çevirdi Semedo.
Korner.
Korner. İrfan Can Kahveci korneri kullanacak.
Hadi oğlum ya. Hadi oğlum ya.
İrfan Can.
Oğlum ortala bir çak kafayı şöyle. Sonra da bitiyor zaten. Son atak.
Baktı İrfan Can Kahveci. Kavisli kesti İrfan Can.
Çak.
Boşta kaldı Amrabat.
Puh.
Sofyan Amrabat.
Şu topa vuramıyorsun ya.
İstediğimiz gibi vuramadı Sofyan Amrabat.
Lan. Bitti bitti. Topa vuracağım bitti anasını satayım. Vay ananı avradını ya.
Anatoli Trubin.
La vur işte topa sen de. 2 saat bekliyorsun ya. Vuracağım bitecek zaten anasını satayım.
Barreiro.
Lanet olsun ya.
Son düdük geliyor. Daniel Siebert'ten Şampiyonlar Ligi playoff turu ilk maçı.
20 dakika 10 kişi takım ya.
Kadıköy'de Fenerbahçe 0. Aursnes, Archie Brown. Archie Brown pasını verdi. En-Nesyri şimdi. En-Nesyri, Amar Dedic girdi araya.
Abi topu niye atmıyorsun ayağından da?
Aursnes. Richard Rios. Antonio Silva. Pavlidis.
Pavlidis. Amar Dedic. Franjo Ivanovic. Ivanovic 3 oyuncumuz etrafında kazandık Fred'le. Fred sakladı topu. Şimdi Amrabat kullandı.
Hadi koçum be.
Sofyan Amrabat. Amrabat ileri gönderemedik. Hala kendisinde açtı oyunu şimdi Sofyan Amrabat.
Aman.
Semedo yetişebildi mi? Hayır. 75. dakikaya girdik.
Oğlum adamlar 2-3 tane değiştiriyor sen.
Dal taç atışını kullanacak. Richard Rios. Aursnes. Aursnes. Dedic bir kez daha Aursnes. Richard Rios. Top bizde. İrfan Can.
Hadi oğlum bir oyuncu değiştir artık ya.
Skriniar.
Adamlar yoruldu ana satayım.
Mert Müldür. Mert.
Ya of!
Kerem'e kaptırdı. Pavlidis. Kerem Aktürkoğlu.
Al.
Kerem. Kerem aradan oynadı. Aursnes'e doğru Archie Brown.
Oğlum Mert kafayı mı yedin ya?
Bir anda dengesiz yakalandık. Archie Brown yetişti oraya.
Kerem atsa zaten var ya.
Rakip 10 kişi.
Bir de hasta da gelemez.
71'de Florentino ikinci sarıdan kırmızıyı gördü. 2 dakikada peş peşe 2 sarı kart Florentino'ya. Kerem Aktürkoğlu korneri kullanma hazırlığında Benfica'da.
Dakika 76.
Değişiklik Benfica'da.
Kerem.
Barreiro oyuna girecek. Kerem kenara geliyor. İlk yarıda frikiğini İrfan Can Eğribayat çıkarttı. Pavlidis de çıkıyor. Thiago Gouveia oyuna giriyor. Leandro Barreiro ve Thiago oyuna girdiler Benfica'da. Pavlidis ve Kerem dışarı çıktı.
Aursnes korneri kullanacak.
Hadi oğlum ya. Dikkat edin.
Aursnes ortayı yaptı. Gerilerden kafa vuruşu Otamendi. İrfan Can. Mert Müldür.
77. 77. Abi bir kişi değiştirdi. Adam değiştirmiyor ya.
Talisca.
Oğlum adamlar yoruldu ya.
Van der Tor Talisca. O da eski bir Benficalı. Oosterwolde. Archie bir kez daha. Jayden Oosterwolde. Skriniar. Mert Müldür. Amrabat. Szymański sağ kanada açıldı. Mert bir kez daha Amrabat. Boşluk arıyoruz Benfica yarı alanında. Oosterwolde.
Hadi oğlum atın bir tane ya.
Jayden Oosterwolde. Döndü sola Archie Brown.
Ver ver.
Archie Brown içeri kat etti.
Hadi.
Hala kendisinde Archie Brown.
Hadi oğlum.
Archie Brown takip etti ama faul. Barreiro yerde faul.
Allah'ım yarabbim ya.
Oğuz Aydın oyuna giriyor. Mert Müldür kenara geliyor.
Mert Müldür.
Hücuma yönelik bir değişiklik. Jose Mourinho'dan. Mert kenarda. Oğuz Aydın oyunda. Şimdi üçlünün sağına Semedo geçti.
Hı hı.
Oğuz Aydın sağ kanadı kontrol edecek. Anatoli Trubin. Skriniar. Oğuz Aydın. Archie Brown daha yakın. Archie Brown orada. Dedic'in ve Archie'si baskısı vardı. İki oyuncuya rağmen enfes pas. Oosterwolde. Şimdi Fred. Amrabat. Skriniar. Bir kez daha Archie Brown. Archie Brown bileklerine hakim. Fred oynadı. Fred baskıyı kırma çabasındayız. Fred topu sakladı. Pasını verdi Fred.
Helal olsun lan.
Şimdi Szymański.
Lan helal olsun lan size.
Şutu değerlendiriyor Sebastian Szymański.
İyi top çıktı hadi.
Kanada açıldı En-Nesyri.
Sağdan geliyoruz.
Yusuf En-Nesyri ceza alanına doğru alıyor.
Sağdan sağdan geliyoruz.
En-Nesyri dribling halinde.
Hadi En-Nesyri.
En-Nesyri pasını verdi Fred. Fred bıraktı Amrabat.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Amrabat'tan pas şimdi Jayden Oosterwolde.
Dakika 9.
Uzak mesafe Oosterwolde.
9 dakika.
Fred'le oynadı. Fred. Fred baskı altında faul.
Yapma Fred.
Faul.
Faul.
Ve serbest vuruşu biz kullanacağız.
Lan hem faulü yapıyorsunuz yapma diyorsunuz.
Fernandinho oyuncu orada faul yapıyor.
Faulü yapıyorsunuz yapma diyorsunuz. Yapmadık diyorsunuz ya.
Lan faulü yapıyor, bir şey yok diyor. Bir şey yapmadım diyor ya.
Muhtemel 11'de Rios ve Barrenechea ile orta sahada çıkması bekleniyordu Benfica'nın ama 3 orta sahayla çıktı Bruno Lage. Bizim karşımıza Florentino, Enzo Barrenechea ve Richard Rios. Szymański topun başında.
Hadi oğlum. Dakika 10. Dakika 10 geliyor.
Sebastian Szymański şimdi ortayı yaptı.
Szymański ortalıyor.
Sebastian Szymański Skriniar'dan önce Antonio Silva araya girdi. Dönen top Amrabat.
Aman.
Semedo orada mücadeleyi kazandı Semedo.
Helal olsun lan. Helal olsun Semedo lan.
Kazandı Semedo.
Adamsın. Helal olsun lan sana.
Mert.
Yemin ediyorum mükemmelsiniz şu ana kadar.
Ismi bu mücadeleyi hemen ödüllendirdi. Şutu sağ tribünleri.
İyi top çeviriyorlar.
Skriniar. Jayden Oosterwolde.
Ölümüne Fener. Fener gol gol gol.
Oosterwolde'den bir kez daha Skriniar.
Fener gol gol gol.
Koşu Szymański ve En-Nesyri'den şimdi Semedo'ya doğru açtı oyunu.
Semedo helal olsun lan. Vallahi helal olsun ha.
Nelson Semedo.
Adamın ayağından aldın topu gittin ha.
Rios karşılamıştı kendisini Barrenechea ile birlikte.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Amrabat, Fred,
Dakika 11. İyi top çeviriyorlar. İyi top çeviriyorlar.
Oosterwolde, Jayden Oosterwolde bir kez daha Amrabat.
İyi top çeviriyorlar.
Szymański tekrar Amrabat. Fred topu aldı. Oosterwolde. Archie Brown'dan koşu vardı. Aursnes kendisini takip etmişti. Şimdi Amrabat. Amrabat top kendisinde. Amrabat'ın pası Nelson Semedo içeride çoğaldık. Nelson Semedo ortayı yaptı. Semedo kafa vuruşu gerilerden. Szymański. Son bir müdahaleyi tespit ediyor.
13.
Maçın hakemi Daniel Siebert. Korneri kullanacağız şimdi.
Hadi oğlum.
Sebastian Szymański.
Hadi korner geliyor.
Uzun bir takımız. Bu tarz duran toplarda gerçekten kaliteli ortalara çok ihtiyacımız var. Szymański topun başında.
Hadi oğlum Szymański. 12. dakika geliyor orta.
Sebastian Szymański ortayı yaptı. Yakın direğe geldi top.
Öne atma ya. Şu en öne niye atıyorsun? Kimse yokken.
Karşılıyor Florentino. Dönen top Amrabat. Kerem Aktürkoğlu.
Gerileri atsana şu topu ana satayım.
Kerem. Kerem'in pası araya girdi. Milan Skriniar. Kontraya izin vermedi. O kadar yoğun bir uğultu var ki burada faul düdüğü geldi. Daniel Siebert'ten Amrabat'ın Kerem'e yaptığı hareket faul ama o düdüğü duymak gerçekten şu anda Kadıköy atmosferinde çok mümkün değil.
Otamendi. Uzun gönderdi. Otamendi Pavlidis'in bulunduğu bölgeye doğru. Skriniar karşıladı. Şimdi Szymanski. Pasını verdi Szymanski. Archie Brown. Archie Brown dribbling halinde. Archie Brown hala kendisine bir kez daha ileriye doğru oynadı.
Hadi oğlum. Soldan geliyor.
Fred hareketi şimdi. Fred ceza alanına girdi.
Hadi lan. Hadi.
Fred yerde kaldı. Fred. Daniel yaptı.
Ananı avradını satayım.
Oyun devam etti. Aursnes. Dedic. Rios. Florentino Luis. Pas şimdi orada Kerem'e doğru. Kerem Aktürkoğlu.
Kerem'in de daha sesini ilk defa duyduk ha.
Aursnes. Aman Dedic atağa katıldı. Yine kulakları sağır eden bir uğultu var Kadıköy'de. Daul. Bir kez daha Daul. Pavlidis. Pavlidis'in pasına müdahale geldi.
Lan helal olsun.
Skriniar ama top yine onlarda.
Yok abi.
Vangelis Pavlidis.
Vallahi şu anda defans iyi basıyor. İyi basıyorsunuz, helal olsun.
Barrenechea.
Basın oğlum basın. Bu bir maç ya. Bir maç ya. Şu maçı ölümüne oynayacağınız ana satayım. Nasıl cumartesi deplasmana gitmiyoruz.
Antonio Silva.
Kendi sahamızda oynayacağız.
Otamendi. Otamendi'nin pası Kerem şimdi topu aldı.
Kendi sahamızda oynayacağız nasıl ana satayım.
Kerem Aktürkoğlu uzaktan şansını denedi dışarı.
Aa, dışarıya. Haydi haydi Fener. Ölümüne Fener.
Geçen sezon 16 gol 11 asist Kerem'den.
Fener gol gol gol.
Fred'in yerde kaldığı pozisyon. Feyenoord maçında harika bir gol atmıştı Fred. Sezonun en güzel gollerinden birisi. Ondan gelmişti. Şampiyonlar Ligi yeni sezonunda. Otamendi şimdi. Daul. Florentino Luis. Rios. Florentino Barrenechea. Bir kez daha Florentino Luis. Antonio Silva. Aursnes. O da çok saha içerisinde gezen bir isim. Zaman zaman merkezde, zaman zaman kanatta. Barrenechea. Kerem. Tek top düşüncesi Pavlidis.
Aman.
Pavlidis bıraktı.
Aman aman.
Aursnes. Amrabat.
Helal olsun.
Amrabat. İrfan Can'a dönüyor. İrfan Can uzun gönderdi. İrfan Can. John Duran. Otamendi. Oyun devam etti.
Devam. Faul verdi sandı.
Aursnes.
Rios'un pası hızlı oldu. Dal için kale vuruşunu kullanacağız. 15 dakika geride kaldı. Şükrü Saraçoğlu Spor Kompleksinde 0-0'lık beraberlik var.
Yemenin bir derdi yok da.
%52 topa sahibiz.
Nasıl avaraj şey derdi yok.
Onların iki şutu var. Biri isabetli İrfan Can.
Yersen iki gol sayılır şuydu buydu olayı yok anasını satayım.
Rios'un şutunu çıkartmıştı. Bizim bir şutumuz var.
Daha bir şey yok abi. Sadece top oynuyoruz, atak yapıyoruz.
İrfan Can.
Şey gibi.
Uzun gönderdi İrfan Can.
Neydi onun adı?
Barrenetxea'da kaldı top.
Göztepe maçı gibi. Şutun yok şu anda. Oynuyoruz, şutun yok.
Pavlidis, Skriniar kendisini gösterdi. Bir kez daha Skriniar orada.
Ya kime veriyorsun ya?
Bir anlaşmazlık Oosterwolde ve Skriniar arasında. Aursnes. Uzak noktada Dal. Dal kontrol etti, pasını verdi Barrenetxea'ya.
3 pozisyon güzel arıyorsun, ondan sonra içine ediyorsunuz ya.
Rios. Florentino Luis. Barrenetxea'ya. Dal bir kez daha Barrenetxea'ya.
3 pozisyon güzel yapıyorsun anasını, ondan sonra adamlara veriyorsun ya.
Kerem. Kerem, Semedo mücadelesi. Kerem sıyrıldı. Kerem yerden çevirdi. Kerem son anda müdahale Oosterwolde. Szymański top oyun alanında. Sebastian Szymański. John Duran yerde yine. John Duran
Oğlum yeter amanım, arkadan vura vura ya. 1 değil, 2 değil, 3 değil.
ve faulü verdi. Daniel Zib. Florentino Luis.
Vuruyor. 3 oldu.
Oyun tarzı da sert bir isim ikili mücadelelerde. Skriniar. Oosterwolde.
Göztepe maçı gibi olmasın ya. Sağa, sola, sağa, sola at.
Bir kez daha Skriniar.
Burada yenmen lazım yani.
Skriniar.
Çünkü ha 1-1 olmuş, 2-2 olmuş.
Topu getirdi şimdi.
Onun hiçbir amacı yok. 0-0 gibi bir şey.
John Duran bir kez daha Skriniar. Szymański. Nelson Semedo. John Duran hareketli oynadı. Amrabat şimdi Fred. Archie Brown'la oynadı. İçeride Nesyri ve John Duran var.
Hadi oğlum.
Archie Brown orta şansı arayacak.
Hadi solda. Geçersin onu. Orta.
Archie Brown içeri çevirmek istedi. Archie Brown.
Oğlum korner.
Archie Brown mücadeleyi sürdürdü.
Faul mü?
Dedic ve Archie Brown. İkisi de yerde. Daniel Siebert top Benfica'da dedi. Az önceki mücadele önce Aursnes'le
Oradan döndü. Son pozisyon.
devamında yaşananlar.
Abi TRT bir şey çekiyorsun. Kanal çeviriyor. Koca TRT'sin ya.
Yani oldukça da sert bir müdahale. Amar Dedic'ten.
İkisinden de gelmiş.
Trubin.
Bir oldu, iki oldu. Üçüncüden
Pavlidis. Mert.
bir oldu, iki oldu. Üçüncüden
Taç atışını Benfica kullanacak. Amar Dedic.
iki oldu. Üç de olur. Öyle bir koyarım ki ama.
Antonio Silva. Trubin. Oosterwolde yükseldi, karşıladı topu Fred şimdi. Archie Brown. Archie Brown orada baskı altındaydı. Taç Benfica'nın. Florentino. Barrenechea. Antonio Silva. Aursnes. Barrenechea. Szymański. Szymański araya girdi Szymański. Kazanırsak tehlike oluştururuz derken faulü tespit ediyor yine.
Anam onlara verdi. Anam avradını satayım.
Daniel Siebert Szymański'nin faul yaptığını belirtti. Pozisyon bu. Barrenechea Szymański mücadelesi. Faulü Benfica'ya verdi Alman hakem. Antonio Silva.
Dakika 21. Daha şut yok. Abi Göztepe maçı gibi ya.
Pavlidis'e doğru gönderdi.
Yani adamlar deplasmanda böyle oynuyor.
Skriniar hemen yanı başında. Pavlidis.
Ama normal oynuyorlar.
Archie Brown da kendisini gösterdi.
Kendi sahasında bastıracak.
Amar Dedic'ten Rios. Florentino.
Senin burada atman lazım ya.
Florentino, Fred ve Amrabat hemen yanı başındaydı.
Vallahi burada bir tane atacak.
Baskımız devam ediyor En-Nesyri ile. Takım arkadaşlarını da o baskıya çağırdı Yusuf En-Nesyri.
Şuna baksana abi.
Amar Dedic ileri çıktı.
İki topla orta sahayı geçtiler.
Amar Dedic. Dedic araya girdi. Oosterwolde. Önemli bir müdahale Oosterwolde'den Amrabat şimdi.
Ya öf!
Sebastian Szymański yerde.
La ver sarıyı kartı ya.
Bir kart bu kez. Bu kez sarı kart çıktı.
Hele şükür ana satayım ya. Daha kafa sallıyor böyle. Alıştınız anasını satayım.
İşte pozisyon. Sebastian Szymański.
Dokunuyor, çekiliyor kenara.
Levo Barrenechea orada.
Bir şey yok.
Sarı kartı görüyor.
Maçta 22. dakika. Skriniar.
Abi atmamız lazım yani böyle oyun oynarsa yemeyeceksin ama atacağım burada.
Amrabat. Szymanski.
Kendi sahanda oynuyorsun.
Sebastian Szymanski. Fred. Fred.
Ya bu ne anasını satayım ya?
Topla tamamen maruz kaldı Fred.
Gelene vuruyor amanım, gidene vuruyorlar ya.
Fiziksel mücadeleler yoğun.
Şuna baksana anasını satayım.
Temaslı bir maç oluyor şu ana kadar. Amrabat.
Bir de yok diyor ya.
Skriniar.
Üstüne çıkıyor vuruyor anasını satayım ya.
Oosterwolde. Oosterwolde şimdi gönderdi En-Nesyri'ye doğru. En-Nesyri indirdi. Dal orada karşıladı. En-Nesyri, Mert. İrfan Can top bizde. Skriniar. Amrabat bir kez daha Skriniar İleriye doğru gönderdi.
Hadi oğlum.
En-Nesyri'den Jhon Duran. Jhon Duran En-Nesyri'den koşu var, ona doğru gönderdi.
Hadi oğlum. Hadi lan!
En-Nesyri önünde kalır mı? Kaleci Trubin. Florentino. Antonio Silva. Bir kez daha Antonio Silva.
Abi pozisyon yok, şut yok ya.
Amar Dedic. Otamendi. Florentino. Orada Archie Brown. Araya girdi Archie Brown ama top oyun alanında kalmadı. Aursnes.
Vallahi Göztepe maçı gibi hiç.
En-Nesyri'de bir problem var. Az önce bu deparı attı En-Nesyri, ardından kısa bir süre dizlerinin üstündeydi. Şimdi ayakta Yusuf En-Nesyri oyuna devam ediyor. Otamendi baskımız Jhon Duran'dan.
Abi dakika 25 şut yok ya.
Dal. Dal yerden oynadı Pavlidis.